Arkadaşlarınla beraber olay çıkarmışsın. Niye yaptın?
Ben yapmadım.
Ama görüntüler var.
Yalan, iftira.
Ne iftirası lan? Boşu boşuna mı aldık seni gözaltına?
Salak mı var lan senin karşında? Ha? Adam gibi cevap ver. Ne diye sokağa döküldünüz onu soruyorum. Size eylem yapın diye kim emir verdi?
Bilmiyorum.
Lan durduk yere mi olaylara karıştın? Kim çağırdı sizi sokağa onu soruyorum. İsim ver.
İsim yok ki, ben kendim çıktım.
Lan kendi kendine molotof attın. Görüntün var elimizde. Neyi inkar ediyorsun? Kimseden yanıt alamıyoruz müdürüm. Herkes ya inkar ediyor ya da salağa yatıyor.
Hepsi hapsi boylayacak, merak etmeyin. Ama en azından bir iki kişi konuşturabilseydik iyiydi.
Konuşmuyorlar ki müdürüm. Olayları kim başlattı diye soruyoruz, havalara bakıyorlar.
Çete olmuşlar resmen ya. Elebaşlarını koruyorlar. Hiçbirinin ağzından bir isim çıkmadı.
Bu kadar adam durduk yere olay çıkarmaz. Arkalarında mutlaka biri olmalı.